<laughs> Çok kilolu çıkıyorum lan. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle Çeşme Dans Festivali'ne hazırlanacağız ve ardından da tüm serüvenimi işte bir vlog olarak çekeceğim. Festivallerde çok fazla eğleniyorum ve şeyi fark ettim. İnsanların festivale gitmeden önce aklında çok fazla soru işareti oluyor. İşte ne giyeceği olabilir, nasıl bir ortam olduğu olabilir, ne yapacakları olabilir. Bir sürü soru işareti oluyor. Ben de en azından böyle bir videoyla festivallerin nasıl geçtiğini, işte nasıl hazırlandığımı falan göstermek istedim. Şimdi daha valiz hazırlamadım. 3 saatim var. 2 gün önce salı günü, bugün günlerden perşembe. Salı günü danstayken çok böyle bir hardcore stretching yaptık. Ya ertesi güne şey böyle hani şöyle yapamıyordum. Böyle durduğumda mesela çok <laughs> ağrı çekiyordum. Hala biraz böyle sızılarım var, geçti gibiler. Ama böyle bir hani şey sadece yatmak istiyorum modundayım. Ama bunu dans festivalinde daha fazla stretching yaparak atabileceğimi düşünüyorum. Benim bu acı sevgimi ne yapacağız? <laughs> Böyle böyle acıyı da sevmeye başladım. <laughs> Mazoşist miyim acaba? Gelişmenin verdiği acıyı seviyorum. O yüzden bu 3 gün boyunca o çekeceğim acıyı tüm gün dans edebilirim. O gelişmenin verdiği hissi çok fazla seviyorum. Demeye çalıştığım şey buydu. <laughs> Şimdi şöyle bir sıkıntım var bu odamda. Maalesef lambam patladığı için. Ben de bu ışıkta çekeceğim. <laughs> Şöyle bir tane yoga matımın şeyi vardı. Ben de dedim ki acaba bunları dürüp dürüp bunun içine koysam, yani kıyafetlerimi daha az yer kaplar mı diye düşündüm <laughs> açıkçası. O yüzden bunu getirdim. Şimdi önce tight'ımdan başlayacağım. Bunu nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Önce altlardan başlayacağım. Yani bu paçalarından başlayacağım. Ve böyle böyle işte bükeceğim. Büktükçe gösteririm. Şimdi bu kısma kadar böyle dürdüm. Şimdi de şöyle dürüyorum. Ardından bu kalan geçirme kısmında şöyle geriye geçiriyorum. Yani kapladığı yer bu kadar oluyor. O yüzden çok daha uyguna denk geliyor. Yani eğer çok fazla şey getirmeyi düşünüyorsanız size önerebileceğim şey budur arkadaşlar. Aynısını diğer taytlarıma da yapacağım. Ardından tişörtleri ve diğer sivitlerimi nasıl katladığımı göstereceğim. Kıyafet olarak ben direkt tayt aldım açıkçası. Bir tane de eşofman götüreceğim yanımda. Oradayken çok fazla dans edeceğimiz için hani en azından rahat olacağım bir şeyler giymek istedim. Ama bir yandan hani insan şık da olmak istiyor çünkü sonuçta festivale gelmişim. O yüzden tight götürmek daha çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi tişörtlere geliyorum.
Bu tişörtleri de şu şekilde katlıyorum. Kollarını iç tarafa doğru, hani düzgün bir şekilde olacak şekilde katlıyorum ilk başta. Yani aslında amacım şey burada. Hani dışarıda olan yerleri yok edeyim ki tekrardan dürme işlemine devam edebileyim. Tüm kıyafetlerimi bunun içine sığdırdım. Hepsini dediğim gibi bir rulo haline getirdim. 3 gün için 3 farklı kombin, işte başka bir şeyler falan yaptım. Ana kombinlerimi diyeceğim, işte taytlarımdır, odur budur. Hepsini bunun içine koydum. Böyle bastırdım. Şu şekilde. Bunu zaten göstermiştim. Bu işte içine hepsini tıktığım yoga matı kabım. <laughs> 2 tane de sivit koydum. Bir de altına kurutma makinamı koydum. Bir çanta daha alacağım yanıma küçük. Umarım bunu <laughs> kapatabilirim. Onun dışında düşünüyorum başka bir şey almam gerekiyor muydu diye. Umuyorum ki gerekmiyordu. Derken gözüme unuttuğum bir şey çarptı. <laughs> Kapattım. Şimdi diğer çantamı göstereceğim. Diğer çantamın içine de bunu da sırt çantası olarak seçtim. Tarak koydum. İşte şampuandır, parfümdür, rolondur, saç kremim, diş fırçam. Birkaç tane toka koyacağım. Makyaj çantası koyacağım. Şarj aletimi de buna koyacağım ve tamamım. Hazırım. Merhabalar arkadaşlar. <laughs>
Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, Aleyna'nın kanalına hoş geldiniz. Tanıştıralım sıradan. İsimleri alalım.
Mısra ile Elina yani.
Yaren. <laughs>
Yaren. Salça.
Şeyma çok iyi bir giriş yaptı.
Şu an market alışverişindeyiz.
Evet, market alışverişimizi yaptık. Poşetlerimizi, abur cuburlarımızı doldurduk bu şekilde.
Aç bir tayfa. Aç bir tayfa.
Aynen, aç bir tayfa olarak. Ve şimdi de servislere binip gideceğiz. İnşallah serviste eğleniriz de bir şeyler çekerim.
Çok iyi.
Amin. Veya şey, eğleniyormuşuz gibi yapalım. Ben o sırada çekeyim, sonra geri kapatırım ben.
Tamam.
Evet arkadaşlar, biz yola çıktık. Bizim team burada ama asla gözükmüyor.
Çeşme'ye gidiyoruz. Yoldayız. Çok mutlu muyuz?
<laughs>
Ama heyecanlı mıyız? Çok.
Tıkırında.
Ama dişil enerjimiz yüksek mi?
O zaten.
O yok ya. O bende şu an yüklenmedi daha maalesef.
Ecem vlog.
Yok o.
<laughs> Ecem poz, poz, poz.
Ekim. O yüzden çok flash tutma yüzüme. Ben Moonlight.
<laughs> Çok korkunç çıkıyoruz kız.
Benim de böyle bir kameram var.
Saat 5.30.
Nerede olduğumuzu bilen var mı?
Yok abi, ben bile bilmiyorum.
Bunlar şey açma geri gel. Açıyorum, geliyorum.
Ben de deneyeceğim bunu şimdi.
Hayır, denemeyeceğim. Kendimi şey gibi hissediyorum. Loop'a girmişiz ve asla bu döngüden çıkamayıp bu otobüsten inemeyecekmişiz gibi hissediyorum artık. Hani sanki uyuyacağız, uyanacağız, uyuyacağız, uyanacağız ve hep bu otobüste kalacakmışız gibi. Biz geldik.
Günaydın. Geldik.
Günaydın.
Bakın bunu verdiler. Niye bilmiyorum. Çok güzelim diye.
Tipim mipim dağıldı, yemin ederim. İçeri girek sonra oteli falan da gösteririz artık. Ama şu an
İçeride soyunacağım. Bir sonraki bölümde <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> devamını görmek için. <laughs> Utandım lan. Utandım arkadaşlar, lütfen bakın. <laughs> Biz geldik, şu an oteldeyiz. Girişimizi yaptık. Şimdi de odalarımıza dağılacağız. Otelimiz.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi giriş yapıyoruz.
Geldik.
İnşallah yapacağız artık.
Of.
Buyurun. Bir oda vlogu.
Bir odayı gör, bir odayı kes.
Ay aynamız da.
Çok yoruldum ya. Saçım başım çok... <laughs> Valizleri dışarıda bırakmamız peki?
Kafam kaldı.
<laughs> Arkadaşlar odamızın manzarasını bir kesin. Tık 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 tık. Açamadım. Tık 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 tık. Deniz şu tarafta kalıyor arkadaşlar. Ben bir İzmirli olarak denizin yerini her zaman bilirim. Gözükmüyor ki. Aa, bu tarafta kalıyormuş. <gasps> Ayıp desin ha. Şu anda kahvaltı edeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Workshop'ta çekim yapabilir miyim? Hiç emin değilim. Deneyeceğim ama hiç hiç emin değilim. Çünkü alışık da değilim bir yandan böyle durayım da işte bir dersimde kendimi çekeyim veya hani etrafı çekeyim falan. Kamerayı kaybetmekten bile korkuyorum çünkü asla sahip çıkamıyorum. Bakalım deneyeceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar öncelikle. Aa, tam şey olmadı mı böyle hani sanki bir röportajdaymışız gibi.
Evet.
Evet, ne hissediyorsun mesela buraya geldik şu ana kadar?
Çok heyecanlıyım. Hemen dans etmek istiyorum artık.
Ben de dans etmek istiyorum.
Böyle boyoz yedik. Ben ilk defa yedim bu arada.
Ciddi misin?
Evet.
Yağlı mı yedin, yağsız mı?
Yağlı. Keşke yağsız yeseydim ama.
Beğendin mi? Ben yağsız daha çok seviyorum.
Beğendim ama börekten bir farkı kalmadı dersem linçlenir miyim <laughs> bilmiyorum. Ama güzeldi.
Çok farklı değil mi sence de?
<laughs>
<laughs> Yani bana sorarsan farklı. <laughs>
Güzeldi ama. Beğendim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk günün sonu. Arkadaşlarımı göstereyim. Şu an Ecem'in odasındayız. O yüzden dağınıklık bize ait değil. Ecem'i suçlayabiliriz. <laughs>
O suçlu benim. Merhabalar.
İyi, kapatıyorum. Bu çok enerjisiz bir vlog oluyor ya.
Çünkü çok yorgunum.
Güya festivaldeyiz, çok eğleniyoruz ama çok enerjisiz oluyor bu böyle.
Çok yorgunuz. Hadi Aslı'ya basalım.
Hadi bir de Aslı'yı basın. Belki Aslı'nın enerjisi. Aslı uyuyordu en son.
Aslı ne yapacaksınız diye mesaj atmış.
O zaman Aslı ile Albina'ya bir basalım.
Wow!
Hiç olmadı. Alalım mı alkolleri?
Evet. Hello. Çok ciddi anlamda yorgunum. Ayaklarım ağrıyor. Yaşlandım herhalde ya. Vah. Birazcık dinleneceğim. Yarın sabah erkenden kalkıp kahvaltı edeceğim. Sonra tekrardan workshoplar. Yarın ama çok az yoğunlukta bir gün. Çünkü dance battle'lar var. Neyse bunları da yarınki Sinem düşünsün. Şu an bunları <laughs> düşünüp plan yapmanın bir anlamı yok. İyi geceler. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Günaydın efendim. Biz uyandık. Kahvaltıyı kaçırdık çünkü uyuyakalmışız. Bugün dance battle'lar var. Biraz gidip orada takılacağız. Ardından da aklımızda birkaç tane plan var. Bunun şeyi vardı. Gimme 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 gimme.
Nasıl da hemen ben şunu alabilir miyim 2 tane?
Aleyna'dan aldığım paletle şey yapmaya çalışacağım. Eyeliner.
Allah. Ay hadi.
Hazırım. Hello. Şu an sahildeyiz. Heels babe. Heels babe. İşte benim de günlerim Aleyna'yı çekerek geçiyor. Ne yapayım?
Ay hadi çekmek keyfim bana yerine getir.
Buraya ilk geldik, bana dedi ki ya ben foto çekilme modunda değilim ya. Şimdi Sinem bir de şöyle çek.
Biraz aşağıdan.
Aşağıdan.
Bunu kendisi istedi. Ben bir şey yapmadım.
Çok güzel fotoğraflar çekmişsin, Allah'ın cezası.
Evet. Saat gecenin 12'si ve bir karar verdik Aleyna'yla.
Ben şu an vazgeçtim kararımdan.
Hayır, kararından asla vazgeçemezsin. Geri dönemezsin. Bir kere ağzından çıktı o.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Hayır hayır, ağzından çıktı o. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Aşağıda bir dans gecesi var. Ben de Aleyna'ya quick bir bachata dersi vereceğim. Ve Aleyna'yı aşağıdaki dans gecesine hazırlayacağım. Gel buraya. Hadi Aleyna. Hadi Aleyna. Öncelikle sana temel adım yaptıracağım. Burada erkek elini tutuyor tabii ki. Bu tarafa doğru giderken döneceğim. Wow! Evet. Evet. Daha öğretmeden aldım bak, senin içinde bir bachatacı var. Let's go. 1, 2, 3, dön. 1, 2, 3, 4.
Let's go.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, dön. 1, 2, 3, 4.
Ters döndüm.
Yo, bu da var. İçten dönme var, dıştan dönme var. Bak ben sana vermeden sen koreografiyi kendin yapıyorsun zaten.
Ha.
Benim sana vermeme gerek yok.
Yanlış bastım.
Okey, şimdi eşliğe geçiyoruz.
Ha, tamam.
Let's go. Gel.
Ay çok heyecan. Böyle bir çekim hissetmiyor musunuz peki?
Hayır.
Hissediyorum.
<laughs>
Wow.
Wow, hayır. <laughs> Aynen.
Tamam.
Sobraron las esa mala mala que la pone bien loquita y
Çok iyi.
que quiero.
Mesela böyle body roll komutu verenler var. Şurada.
Oha çok iyi.
Evet, Bachata 101 dersi almak isteyenler 0546.
Arkadaşlar çok iyiydi. Yemin ediyorum enerjim şuradan şuraya kadar falan çıktı.
Gene bir şeyleri düşürdüm. Gene bir şey. Ben sana bachata öğrettim, bachata. Geldim burada kafama vuruyorsun.
Özür dilerim. Oh çok güzel kokuyorsun.
Aa. Günaydın dostlar.
Tamam, ben sana sürekli sadece odada çekim yapman.
Dün... Evet ya.
Derslerin hiçbirini çekmedin.
Tamam, bugün çekeceğim. Pardon, hayatımı sorguluyordum. Şu an valiz topluyoruz. Odadan çıkacağız. Valizleri falan da aşağı koyacağız. Sonra devam ki. O yüzden benim acil hazırlamam lazım. Çünkü 2'de çıkacağız. Saat kaç?
Saat 13.34.
34 mesela ya. Ben bu sürede hazırlanırım bence. Let's go.
Birazcık sohbet, muhabbet. Bu benim ilk festivalimdi yani. Sen ne diyorsun bu konuda? Hayır, bazen hayatta her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Kendimizi yargıladığımız şeyler yapmış olabiliriz ya da yargılıyor olabiliriz. Sorguluyor olabiliriz. Ama sonuçta bu hayat ve biz istediğimiz gibi yaşayacağız, değil mi? Sana göndermeyi hepsi.
Ne yaptım ya?
Hadi sinemi basalım. Bu kısımları bana da atsana. <laughs>
Bayılacağım. Merhaba arkadaşlar, biz dönüyoruz. Ben lobide uyuyakaldım bir ara. O yüzden hiçbir şey çekmedim. Full uyudum. Sonra bir battle izledim. Öyle. Team. Bir an önce gidip uyumak istiyorum ama yarın dersim var. Çok uzun. Evet, utandım şimdi, çok fazla insan var, o yüzden kapatıyorum. Bye.